Bu videoda anlatacaklarımız sıradan bir hikaye değil. Bu, duyanı hayrete düşüren, göreni gözyaşlarına boğan, inananın kalbini titreten bir yolculuğun hikayesi. Peygamber Efendimizin karşılaştığı dev bir yılan, bin yıldır onu bekleyen bir mahluk, kabrinde yatan annesiyle yaşadığı mucizevi bir buluşma ve sonunda Rabbini görüşünün ardındaki perde aralanıyor. Öyle sırlar var ki bu anlatımda sadece kulaklarınızla değil, yüreğinizle dinlemeniz gerekiyor. Kimi zaman gözleriniz yaşaracak, kimi zaman tüyleriniz diken diken olacak. Belki de şimdiye dek hiç duymadığınız sahnelerle karşılaşacaksınız. Ama unutmayın, bu kanalda anlattığımız her hikaye sizi hakikate bir adım daha yaklaştırmak için var. Gönlünüzü aydınlatmak, imanınızı güçlendirmek, sizi düşünmeye sevk etmek için. Eğer siz de bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmayı unutmayın. Unutmayın, bir kişinin kalbine dokunmak bile sonsuz bir sevabın kapısını aralayabilir. Şimdi arkanıza yaslanın, sesinizi kısın ve bu olağanüstü yolculuğa bizimle birlikte adım atın. Hiç duymadığınız, aklınızı zorlayacak bir hikayeye hazır olun. Çünkü bu anlatacaklarımız bir insanın değil, yaratılmışların en şereflisinin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın yaşadığı sırlarla dolu bir yolculuktur. Bu yolculukta öyle anlar vardır ki sadece göreni değil, işiteni dahi titreten olaylarla doludur. Bunlar yalnızca tarihin değil, aynı zamanda kalplerin en derin sayfalarına kazınan mucizelerdir. Peygamber Efendimiz bir gün Rabbinden aldığı emir doğrultusunda çölde tek başına yürüyordu. Güneşin kızgın ışıkları kumları kavuruyor, ayak bastığı her yer kaderin izleriyle doluydu. Derken hiç beklemediği bir anda yerin altından gelen ürkütücü bir hırıltı duyuldu. Toprak çatladı, taşlar yerinden oynadı ve karşısına devasa bir yılan çıktı. Fakat bu öyle sıradan bir yılan değildi. Derisi demir gibi sert, gözleri alev gibi parlak, dili ise kıvılcım saçan bu yılanın tam 1000 yıldır peygamberimizi beklediği ortaya çıktı. Yılan dile geldi. Gök gürültüsü gibi bir sesle konuştu. Ey Allah'ın Habibi, ben Adem Aleyhisselam'dan beri senin bu çölde geçeceğin günü bekledim. Rabbim bana dedi ki, kulum Muhammed buradan geçinceye dek yerinden kıpırdama. Ona iman et, ona yardım et. Hazreti Peygamber şaşkındı ama kalbinde korku yoktu. Zira Allah'ın izniyle yılan dost olmuştu ona. Yılan secde edercesine yere kapandı ve şöyle dedi: Ben buradayım ki sana zarar verecek hiçbir şey yaklaşamasın. Bu çöl nice cinlerin, şeytanların kol gezdiği yerdir. Lakin sen geçerken hepsi susacak. Çünkü sen yeryüzünün değil tüm alemlerin efendisisin. Ve gerçekten de öyle oldu. Yılan peygamberimizin önünde eğilerek ona yol açtı. Efendimiz yürüdükçe gökler tesbih etti, yer sakinleşti. O yalnızca bir beşer değil, tüm mahlukatın özlemle beklediği rahmetti. Ama asıl sır yılanla karşılaşmasından sonra yaşanacaktı. Çünkü yol onu annesinin kabrine götürüyordu. Hazreti Amine, o yüce kadın, Efendimiz'i doğurur doğurmaz ayrılmak zorunda kalan ama ardından binlerce melekle selam gönderilen o kutlu anne, Peygamber Efendimiz annesinin kabrine vardığında yer titredi. Gözlerinden dökülen yaşlar toprağı ıslattı. Ellerini semaya kaldırdı ve şöyle niyaz etti. Ey Rabbim, anam Amine'nin kabrine rahmetinle in. Ben ona sarılamadım. O bana doyamadı. Ne olur kabriyle kalbimi birleştir. İşte o an gökten bir nur indi. Peygamberimizin gözleri yaşla doluydu. Topraktan bir koku yayıldı. Gül gibi, misk gibi. Melekler saf tuttu. Efendimiz annesinin kabrinin başında öyle bir dua etti ki yeryüzünde olmayan bir şey yaşandı. Kabrin toprağı yumuşadı ve içinden bir ses duyuldu. Ya Muhammed, evladım, seni görmeden göçtüm ama kalbim sana daima aitti. Şimdi seni görmekten öte seni hissedebiliyorum. Peygamber Efendimiz ağlıyordu. O ağladıkça gök de onunla ağlıyordu. Çünkü bu gözyaşları yalnız bir annenin değil, yetimliğin, ayrılığın, vuslatın ve şefkatin gözyaşlarıydı. Ve sonra o büyük sır geldi çattı. Miraç gecesi 7 kat sema açıldı. Peygamber Efendimiz Cebrail'in refakatinde göğe yükseldi. Her bir kat semada peygamberlerle görüştü. Ama bir yer geldi ki oraya Cebrail bile gidemedi. Cebrail gözlerini yere indirip dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bundan ileri gidemem. Bir adım atsam yanarım. Orası sadece sana aittir. İşte o an Peygamberimiz yalnız yürüdü. Nurdan bir perde açıldı. Mekansızlık içinde bir mekan, zamansızlık içinde bir an. O anda Rabbini gördü. Ama nasıl? Bu bizim aklımızın almayacağı bir görüş. Gözle değil, kalple, maddeyle değil, sırla. Allah Teala ona hitap etti. Ya Muhammed, ben seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Şimdi gel, benimle ol. Kalbini sırlarımla doldur. Peygamber Efendimizin nuru Rabbinin nuruyla birleşti. O gece ümmeti için af diledi. Cennet gözlerinin önüne serildi. Cehennem kendini gösterdi. Ama o sadece bir şey istedi. Ya Rabbi, ümmetim, ümmetim. İşte Allah o gece Efendimiz'e öyle sırlar verdi ki onları ne melekler bilir ne insanlar. O gece 5 vakit namaz farz kılındı. O gece ümmetin günahlarının affı için kapılar açıldı. İşte sevgili kardeşim, bu anlatılanlar yalnızca birer olay değil. Bunlar inanan gönüllerin derinliklerinde yankılanan gerçeklerdir. Bir yılanın 1000 yıl bekleyişi, bir annenin mezarında hissedilen rahmet ve Miraç gecesinde Rabbini gören bir kalbin yaşadığı tarifsiz vuslat. Hazreti Muhammed Mustafa yalnızca bir peygamber değil, merhametin, sadakatin, cesaretin ve hakikatin yeryüzündeki timsalidir. O ne yaptıysa bizim için yaptı. Ne yaşadıysa bizim için yaşadı ve ne gördüyse bize de göstermek için sabretti. Şimdi bize düşen o yüce peygamberin izinden yürümek, onun yaşadıklarını anlamaya çalışmak ve her şeyden öte onu sevmektir. Çünkü onu seveni Allah sever ve onu sevmek en büyük kazançtır. Ya Rabbi, sen ki her şeyin sahibisin, görüleni de görmeyeni de bilen yalnız sensin. Efendimiz Muhammed Mustafa'nın hatırına bizleri affeyle, kalbimize onun sevgisini yerleştir, yolundan ayırma, bizi onun şefaatine nail eyle, ümmeti olarak huzuruna yüz akıyla varanlardan eyle. Annelerimizin kalbine rahmet, yetimlerin gözlerine merhamet indir. Gizli açık ne günahımız varsa bağışla, kalplerimizi arındır. Bize Efendimizin Rabbini gördüğü o Miraç gecesinin nurundan bir parça nasip et. Onun ağladığı gibi ümmet için ağlayan, onun gibi yaşayan kullarından eyle bizleri. Yılanların bile tanıdığı, taşların bile selamladığı o güzel Nebiye sonsuz salat ve selam olsun. Bizleri onun yanında cennette komşu eyle. Amin.